Bir gün büyük köy kahvesi var bizim kahve. Oraya gittik. Baktım bir doktor öğretmenlerle sohbet ediyor. Millet de tabii ne anlatıyor diye toplanmış. Ben de ne anlatıyor diye o arada sokuldum. Doktor bizi tanımıyor. Bizim köyde şeftali bahçesi aldı da biz tabii tanıyoruz ona. Fakat öğretmenler var devamlı köyde durduğu için öğretmenler tanıyor. Şimdi do- doktor konuşurken şöyle bir mevzu açtı arada. Avrupalılar, Amerikalılar Ay'a gidiyor dedi. Biz camilerde tombalak atmayla meşgulüz dedi. Yani secdeye kapanmaya namazdaki tombalak atma olarak vasıflandırıyor. Bunu benzer şeyler öğretmenden birkaç tanesi bana baktı şimdi bu cevap veri diye. Ben tabii seslenmedim, biraz açılsın. Şimdi bir insan bir şey konuşurken hemen cevap vermeye kalkarsan karşında bilen var filan diye açık vermez yani, tedbirli konuşur. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranacaksın ki adam ne varsa hepsini anlatacak. O anladığı şeyleri de tutarak karşısına geçeceksin. Kendin öyle de buna diye diye anlatacaksın yani. Ama ilk defa çıkarsan adam tedbirli konuşur, açık vermez. Bunlar konuşmaların şeyleridir yani, taktikleri. İyicem güzel açık verdi bu, tamam. Dedim doktor bey sohbetiniz biterse dedim bir de biz konuşalım dedim. Ee, olur dedi. Ya konuş dedim yani varsa konuşacağım ben dedim dinlerim. Fakat ben dinlerken sözümü kesme dedim. Bak sen sen konuşurken ben kesmeyeceğim.
Konuş, konuş.
Bitti de benim sözüm de bitmeden kesmeyeceksin. Tamam dedi, bu biraz daha konuştu falan. E, bitti dedi, konuş falan dedi. Doktor bey biraz evvel sen dedin ki işte Avrupalılar, Amerikalılar Ay'a gidiyor. Biz camilerde tombalak atmayla meşgulüz dediniz. Camideki tombalak atanın biri ben olduğum için cevap vermem iktiza etti. Gerekçe de budur dedim yani. Yani seni ne ilgilendiriyor diyemez. Çünkü bana çattı içinde ben de varım tombalak atanların içinde. Cevap vermem lazım. Sen dedim namaz kılıyor musun dedim. Kılmıyorum dedi. Oruç tutuyor musun? Tutmuyorum. İbadetin karışmıyorum da dedim. Yani öğrenmek maksatıyla soruyorum. Ne biliyorsun benim böyle olduğunu dememek için durumu öğreniyorum dedim. Zaten namaz kılıp oruç tutmazsan zekat verip hacca da gitmezsin dedim yani. E tabi dedi bu falan. Yaşantından bir Hristiyandan farkın yok dedim senin. Eğer aya gitmek, namaz kılmak mani ise kendin söylüyorsun namaz yok, oruç yok, ibadet yok, hac yok. Sen niye aya gidemedin? Eğer ibadet mani ise ben gidemeyim. Sen neden gidemedin? Hangi namazın, hangi orucun, hangi zekat, haccın aya gitmeye mani oldu dedim. Öyle deyince ya dedi ben yalnız mı gidecektim dedi. Millet olarak geri kaldık dedi. Gidemiyoruz. Millet olarak geri kalmışsak bu suç da sizindir, bizim değil dedim. Neden bizimdir dedi. Bugün memlekete idare eden Kanuniler, Fatihler, Yavuzlar, Sultan Hamitler olsaydı, onların mem- idaresinde memleket geri kalsaydı ben bu suçu üstüme alırım. Çünkü onlar Namazıyla, orucuyla, zekatıyla, haccıyla, sakalıyla, bıyığıyla bizi benzeyen insanlardır. Bizi benzeyenler bizi yönetir ki memleket geri kalırsa ben suç alırım. Ama bugün köy muhtarından reisi cumhuruna kadar araştırdığın zaman sizi benzeyenler bizi idare ediyor. Memleket geri kalmışsa bu suç sizin dedim oğlum, bizim değil ki. Suç sizin. Dedim bak, tabii ben bitirmeden konuşmayacağı için dinliyor.
Bağlamayı baştan iyi çek.
Bizim dedim ben düğünlerde bir kazan vardır dedim. Böyle iki saplı kazan getirir, onda dedim yemek pişirilir dedim böyle düğünlerde. Aynı onun gibi bu memleketi madem kalkındıracaksak sapın birinden biz tutmuşuz dedim. Namaz mı kılınacak, oruç mu tutacak, hacca mı gidecek, hayır hasenat mı yapacak, manevi işler, cami mi, köp, neyse manevi tarafını biz elimize aldık.
Manevi yönü.
Madde tarafında siz elini alın, ayağımı çıkacak, televizyon mu yapılacak, makine mi icat edilecek, onu da yapın, memleketi kalkındıralım dedim. Yani siz istiyorsunuz ki hem bu sapı biz tutalım, hem öbürüne siz süs müsünüz dedim ya. Siz ne yapacaksınız?
Kahvede poker mi?
Ha, siz poker mi oynayacaksınız dedim kahvede yani. İkisini de biz mi tutacağız? Madem ibadeti biz yapıyoruz, öbürünü de siz yapın, memleketi kalkındıralım dedim. Sonra dedim ki bakın, Bediüzzaman Hazretleri'nin bir sözü vardır. Aklın nuru fünûn-ü medene, kalbin nuru ulûm-i diniyedir der. Bu ikisi birleştiği zaman hakikat tecelli eder. Bir insan aklın nuruyla okumuş dedim, mühendis olmuş. Eğer kalbin nuru ulûm-i diniye onda yoksa bir mühendis bir müteahhitle anlaşır. Bir yere dedim bir köprüye bir biner beş bin torba çimento kullanacaksa üç bin torba kullanırlar. Biner torba müteahhitle kırışırlar. Zerre kadar dedim vicdanı sızlamaz. Eğer bu insan bir hakim olursa zalim kimselerden aldığı rüşvete mukabil mazlum insanı senelerce hapiste yatırabilir. Bir doktor düşünün dedim. E, aklın nuru fünûn-ü medeni ilmiyle okumuş doktor olmuş. Eğer onda kalbin nuru ulûm-i diniye de varsa öldükten sonra yaptığı bütün hareketlerden Allah'a hesap vereceğine inanıyorsa ona göre hareket eder. Mesela bir hasta geldi dedim, bakar tıbba göre hasta ölecek belli. Bu sefer hastanın etrafını yakından yavrum bu neyin oluyor? Amcam, dayım, teyzem, halam neyse yavrum bu hasta kurtulma imkanı yok. Götür çocuğum bunu masraf etme. Döşeğinde rahat ölsün der. Fakat dedim birer birer sayıyorum şimdi. Bir doktor namaz kılmıyorsa, bir doktor oruç tutmuyorsa, bir doktor öldükten sonra Allah'a hesap vereceğine inanmıyorsa, senin bu hastanı kurtarırım der. O fakirin dedim bir ineği varsa sattırı, üç dönüm tarlası varsa sattırı, onu hem bedenen hem malen yetim bırakır, zerre kadar vicdanı sızlamaz. Çünkü sızlayacak bir vicdan imansız bir doktorda bulunmazdı. Öyle deyince kıpkırmızı oldu bu. Dedim bitiriyorum. Bir sözüm daha var. Bizim bir saf tarafımız vardır. Onu da anlatayım dedim. Mevzuyu bitireceğim. Saf taraf deyince biraz dikkatli dinledi bu.
Dedim, biz duyuyoruz Amerika, İngiliz, Fransa bile Ay'a gitmiş, şunu yapmış, bunu yapmış, üzülüyoruz. Bir Türk münevveri gitmiş deseler koltuğumuz kabaracak dedim ya. Ben Türk'üm, bir Türk gitti mi koltuğumuz kabaracak. Fakat devlet dedim yılbaşı televizyon ve radyolarında ilan ediyor ki dedim. Sayın münevverlerimiz, şayet bar ve pavyonlarda fazla alkol alıp evinizi bulamayacak olursanız şu polis numarasını telefonu polisimiz size yardımcı olsun diyor. Evini bulamayacak bir münevverin ayı çıkmasını beklemek de bu da bizim saflığımız ya, bunu da hoş görün kardeşim. <laughs> Dedim.
Evini bulamıyor adam.
Sonra görüşürüz dedi, çıktı gitti, hala görüşeceğiz yani. Böyle.